Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Pazar günü karda fırtınada kaçan postam geri gelmiş, bana da sürpriz oldu. Gel kızım benim, canım benim. Gel kapıyı açayım gel. Bu saatten sonra kalkmazsın sen zaten de. Ben gene de şöyle yavaş davranayım. Kapıyı açayım mı kızım? Gel. Çok yorulmuş ya. Oh oh oh. Dur kızım benim. Bak açacağım şimdi, kapıyı açacağım gel. Ay. Tek elimle biraz zor açacağım. Yakalamaya çalışsam kalkarsa gerçi gene indiririm de. Ürkütmeden kapımı da açtım. Ve postamız geldi. Video atmıyordum. Postam kaçtı diye. Ve erkeği gümüş kuyruk postam burada. Hadi yavrum. Senin damarını seveyim güzelim benim. Can can. Umarım karda, fırtınada diğer kuş kaçıran kuşçu arkadaşlarımızın da kuşları gelir. Onlar da böyle sevinir. Yani gerçekten şu an çok mutlu oldum ya. Erkeğe bıkmadan, usanmadan yumurta da yatmaya devam ediyordu. Gel bakalım. Bu kelebeğimiz aşağı düşmüş. Onu da kaldıralım. Gel kızım gel. Sen bitmişsin ya. Tatlım. Sana öyle oraya toplu bırakmayacağım. Seni direkt yemliğin içine bırakacağım. Şimdi şöyle koyayım. Direkt yem veriyorum sana. Hadi oğlum benim. Hadi kızım benim. Güzelim benim. Aferin benim kızıma. Tıka basa doyur karnını. Tamam. Tamam. Vallahi çok acıkmış. Bugün günlerden salı. Pazar günü kaçtıydı? Evet. Hayat normale döner inşallah bu saatten sonra da.
Yavrularımız cırık cırık etmeye devam ediyor. Bu arada kumru yavrumuz burada hala geziniyor, hala yaşıyor. Mükemmel. Neyse, bu video şimdilik bu kadar olsun. Ben şunların bir yemine, suyuna bakayım. Bir şey olursa gene çekerim. Olmazsa kapanış konuşması gerçi 3 dakika oldu. Diğeriyle birleştirebilirim. Bilmiyorum, bakalım. Herkes aldı. Postam şu an erkeğin yanına geldi. Bayağı susamış. Direkt yemliğin içine koymuştum. Oradan da çıkardım. Yerine attım. Aha. Erkek sevinç gösterisi yapmadı. Direkt yumurtaya yatırdı. Kelebeğimiz yeme vurmaya başlamış. Güzel. Bu yavru çok küçük kaldı diye tek bıraktım şimdi. Bu yavruya kussunlar. Aşağıda kavga var. Diğer yavru gördüğünüz gibi bayağı büyük. Bu arada kumru az önce burada yemiyordu. Bu nereye gitti acaba? Muhtemelen şunun altına gitti. Arkadaşlar tekrar merhaba. Kuşları biraz uçurdum. Gezdiler, dolaştılar. Çok da güzel oldu. Ama çekmedim. Çünkü takip etmem gerekiyordu. Görmüş olduğunuz gibi kumru yavrumuz. Bulgur attım ben biraz oraya da. Kelebek yavruyu da yanına bıraktım. Mardin yavru da geldi. Öyle takılıyorlar. Kaçak gelen Mardin'im, tipim. Benim kaçıp da gelen postam, güzel kızım burada. Keyfim yerinde.
Süper oldu. Flaşı açmamışım herhalde gene. Aynen. Flaşı niye açmadım ben onu bilmiyorum. Işık da kapalı. Burada bir erkeğim vardı. Yavrum. Çok kızdıydı. Onu da bununla eş yapayım bari dedim. Bunun kanadı düşük. Urlu. Bari hiç yoktan dedim en azından eşi olmuş olur. Onu da ona yapacaktım. Bu bangomda kafasına göre takılıyor. Bazen şurada bir kara var. Ona takılıyor. Takılsın bakalım. Şimdilik bizdeki durumlar bu. Kelebek yavrulara bakın. Cırık cırık geziyorlar. Kumru ezmeyin. Lan vurma ona. Burada mermer tozu yiyor. Evet arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kümes ziyareti için de isteyenler Instagram adresimin notunu düşeceğim. Şükrü Yakar 62 92 yanılmıyorsam. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Uygun bir zamanım olursa ya da denk gelirse, yakın bir yerdeyse bir de özellikle, çok da uzaklara gidemeyeceğim. Malum bu aralar havalar böyle. Havalar güzelince zaten gene giderim. Ya da en azından bilgisi bende durur. O taraflarda bir işim olur, bir şey olur. Geçmişken davet eden arkadaşımız da müsaitse uğramış olurum. Onun da notunu, bildirimini yapalım buradan söyleyeyim. Onun haricinde burada şu an bir şey yok. Bu çaparla Mardin kavga ediyor. Mardin'in yerini değiştirdim. Onun yerini çapar kaptıydı. Şimdi tekrar onları ben oradan bir ayırayım. Sakin bir ortam yaratayım. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.